Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ikincisini çekiyorum bu oyunun. Hatırlamışsınızdır. Bakın hatırlamışsınızdır bence. Bakın bundan gelmiştim. Burayı açtım, buraya gelmiştim. Ve şu bölümü bırakmıştım. Hatırlıyorsunuz. Evet. İşte bundan sonra bu sefer buna gideceğiz. Ateşledim ben. Çok geliştim arkadaşlar bu oyunda. Çok. Mesela bunu yapmayı öğrendim. Aşağı doğru yokuşlarda bunu yapmıyorum ki tasarruf oluyor. Size de normal, normal hayatta arabanız varsa yokuşlar, yani istediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz diyecektim. Yani mesela bir yerde beklerken motorunuzu kapatabilirsiniz. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki bu videonun birincisini de çekmiştim. Üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız, üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız bu videoyu bir yüz, yüz, yüz like isterim. Yani şu an şeylerim de zaten çok fazla olmadığı için bu videoya yüz like isterim. Allah.
Arkadaşlar iki tur daha oynayacağım. Ondan sonra bu videoyu bitireceğim. Niye çok kısa yapıyorsun diye soranlar haklılar ama ben çok uzun çekince de YouTube'a yüklenmiyor. O yüzden kısa yapıyorum. Yoksa uzun uzun yapalım aslında da ondan sonra YouTube'a yüklenmiyor. Yükleyemiyoruz yani. Yani bir YouTuber kameram olsa oradan belki yüklenir de ben telefondan çekiyorum bu videoları. Bir de arkadaşlar diğer videoda evet biraz garip izlediniz çünkü yana doğru kayıttı. O yüzden bu videoları yana doğru yani tam ekran olarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Yoksa yani öyle garip gelebilir. Arkadaşlar son bir tur yapacağım. Ondan sonra bitireceğim. Arkadaşlar ben yeni bir taktik buldum. Böyle hızlı hızlı gideceğim ben. Şey bitince de roket kullanacağım. Yani roketi hiç israf etmeyeceğim boş boşuna. Hep böyle gideceğim. Hep böyle, hep böyle. Hep böyle. Allah.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar bu üçüncü, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya ya beş yüz like ya dört yüz like ya iki like ya da yüz like almak isterim. Yoksa üçüncü bölümünü çekmem. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorum, yorum atmayı unutmayın. Ve yorum da atın arkadaşlar. Son olarak görüşürüz. Allah. Görüş görüşürüz dedim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Neredeyim ya? Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlışlıkla. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.